Merhaba, merhaba İzmir'e Dair T V izleyicileri. Hepinize sağlıklı, başarılı, mutlu, huzurlu bir gün diliyorum. Bir yaşam ve spor programında yine birlikteyiz. Programı hazırlayan ve sunan ben Azamet Yazıcı. Biliyorsunuz ki her salı ve cuma günleri saat on yedide yayınlanıyor bu program. Bu programda konuklarımla spor adına, yaşam adına dikkate aldığımız konuları size getirmeye ve paylaşmaya çalışıyorum. Sevgili izleyiciler, bugün çok değerli bir konuğum var yine. Hocam, üniversiteden hocam, benim çok sevdiğim abim, dostum diye hitap edebileceğim, yakınlıkta sıcaklığını bulduğum bir hocam. Jimnastik Federasyonu'na girmem, orada belli bir noktalara gelmemin altında hocam var. Hocam, Profesör Doktor Seyhan Hasırcı, spor psikoloğu. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Azamet.
Çok sağ olasın.
<laughs> Rica ederim.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Biliyorum çok yoğunsun. O yoğunluk içerisinde buraya İzmir'e gelip zaman ayırdığın için çok sağ olasın.
Olsun, güzel şeyler yapıyorsunuz. Bunun için bizim de bir katkımız olursa bu güzel şeylere mutlu olacağız.
Elbette hocam. Sağ olasın. Sevgili İzmir'e Dair T V izleyicileri, spor psikoloğu Profesör Doktor Seyhan Hasırcı. Seyhan Hasırcı çok uzun süre Avrupa Jimnastik Birliği'nde teknik kurul üyeliği yapan, şu anda Nişantaşı Üniversitesi'nde öğretim üyeliği yapan, Türkiye Jimnastik Federasyonu'nda çok uzun süre Genel Jimnastik Teknik Komite Başkanlığı, hakem, antrenör, ne dersiniz her alanda görev almış, e, jimnastik sever ve çok değerli bir hocamız bizim için. E, jimnastiğin bugün Türkiye'de bir yerlere gelmesinde yetişen antrenörlerin, hakemlerin altında Seyhan hocamın vermiş olduğu eğitimler var. O yüzden de Seyhan hocamın benim için ayrı bir değeri, ayrı bir önemi var. Yıllar önce aerobik jimnastik Türkiye'de kurulmaya başladığı zaman e, hakem açılacaktı, hakemlik kursları açılacaktı ve Seyhan hocam sağ olsun o zaman e, beni de davet etti ve böylelikle ben aerobik jimnastikte hakem e, statüsüne gelmemin altında Seyhan hocamın aracılığıyla başlamış oldum. Hocam oradan buralara geldik. Aerobik jimnastikte dünya şampiyonluğu geldi. Onları da seninle konuşacağız mutlaka.
Evet.
Ee, hocam yazılarını okuyorum. Yani her eğitimci, her spor alanıyla ilgilenen kişinin sizin spor psikolojisi üzerine yazmış olduğunuz, genel anlamda yazmış olduğunuz yazılarda alabileceği, kendisine içselleştirebileceği ve önünde ışık olacağı çok değerli yazılarınız var.
Estağfurullah.
Sağ olasınız. En son yazdığınız yazı üzerinden gitmek istiyorum. Spor ahlakı üzerine yazı yazmışsınız hocam.
Tabii.
Spor ahlakında eğitimcilerin, hakemlerin, antrenörlerin, sporcuların hepsinin bir spor ahlakı içerisinde kalması gerektiğini söz ediyorsunuz.
Ee, ama belli noktalarda sanırım biraz endişeleriniz, kaygılarınız var.
Evet.
İsterseniz bu konuyla başlayalım.
E, tabii büyük bir zevkle. Şöyle ki e, spor ahlakı konusunda e, böyle bir yazı yazmamı beni iten en önemli nedenlerden bir tanesi, tabii ki dünyanın her tarafında bu tür davranışlar oluyor ama ülkemizdeki tutum ve davranışları benim için çok önemli olduğu için e, bazı antrenörlerin, bazı sporcuların ya da yöneticilerin söylemleri insanları şiddet eylemi içerisine daha çok sürüklediğinden dolayı e, böyle bir yazı yazma ihtiyacı duydum.
Sürüklüyor.
Neden duydum? E, spor aslında e, eğer futbol ise e, rakip olmadan e, oynanabilecek bir olay değildir.
Durumu yok.
Yani siz maça çıkıyorsunuz, karşınızda on bir kişi var. O on bir kişi olmasa sizin futbol maçı yapmanız mümkün değil.
Elbette.
Onun için sizin ortağınız olan, ben ortak olarak görüyorum, arkadaşınız olan bir karşı gruba karşı biraz daha saygılı davranmanız gerekir düşüncesindeyim.
Hı hı. Hı hı.
Zaten spordaki şiddetin ortaya çıkmasının altında yatan nedenler de bunlar aslında.
Evet.
Şöyle biraz daha açayım. Bir spor müsabakasının sonucu üç şekilde, bir futbolun sonucu üçtür. Ya yenersiniz, ya kaybedersiniz ya da berabere biter.
Tabii. Galip gelecek. Hı hı.
Ama yani kaybetmek dünyanın sonu hiçbir zaman için olmamıştır. Yeni yeni maçlar oynanır. Siz oturun, neden kaybettiğinizle ilgili düşünün, araştırın ve bir dahaki maçı yenebilmek için stratejiler geliştirin.
Hı hı.
Yani bizim buradaki aslında yapması gereken şey bir antrenörün, bir teknik direktörün maç bittikten sonra saha içerisine girip hakemleri tehdit etmesi kabul edilemez bir davranıştır.
Hı hı. Bir şey değil.
Acaba bu ülkemizde mi bu böyle oluyor yoksa dünyada da mı aynısı var? E, maalesef ülkemizde daha çok uygulanan bir şeydi.
Yoğunlukta. Hı hı.
Bu nedenle belirli kurallar içerisinde kalmamızı gerektirir spor ya da müsabakalar.
Hı hı.
O kuralların dışına çıktığınızda hakem size penaltıyı verir. Yani ceza, ceza verir.
Hı hı. Bir kuraldır çünkü kural uygulayacak diyorsunuz.
O cezayı da çekmek zorundasınız. Yani hakemlerin hatası yok mu? Ee, tabii ki vardır. Yani hakemler de nitekim bir insandır. Onların da verdiği kararlar yanlıştır. Asıl sorun, asıl sorun sporun ülkemizde daha üst düzeye gelebilmesi için verilen eğitimlerdir aslında. Altında yatan konu bana göre budur. Yani hakemin eğitimi, antrenörün eğitimi, sporcuların eğitimi, hatta ve hatta kulüp yöneten insanların bile eğitilmesi gerekir düşüncesindeyim.
Katılıyorum. Hocam çok haklısınız ama buraya buna tekrar döneceğim. Ee, Konu sadece futbol üzerinden gitmeyecek mutlaka.
Evet, tabii.
E, ama daha çok öncelikle sporun bizim için ne anlam ifade etmesi, bu toplumda neyi ifade etmesi, bireyler neden spor yapması gerektiği üzerinde e, konuşmak istiyorum. Yani e, elbette genel bakış açımız şu, sağlıklı bireylerden oluşur sağlıklı toplumlar.
Güzel bir soru.
O zaman burada sporun önemi nedir? Ne yapmak lazım, ne yapılmıyor? Onun üzerinden devam edelim.
Tabii. E, ben teşekkür ediyorum. Oldukça güzel bir soru. Sporun anlamı bize ne ifade ediyor? Bir defa onu tartışmadan önce sporun hangi amaçla yapıldığına bakmamız gerekir. Bir, spor performans sporuyla ilgili yapılıyorsa bunun bir müsabakası, bir hakemi, bir kuralı ve bir sonucu vardır.
Hı hı. Tabii.
Yani o doğrultuda gider.
Hı hı.
İki, sporu sağlık amacıyla yapıyorsanız burada söz konusu bir yarışma söz konusu değildir.
Değil.
Burada insanların e, sadece ve sadece kendi sağlığını koruyabilmek ve hatta bozulan sağlığını tekrar e, kazanabilmek amacıyla spor yaptırılır.
Hı hı.
Fizyoterapideki yani ayağımızı kırdık, düştük, sakatlandık. Belirli bir süre sonra egzersiz yaptırır size fizyoterapistler.
Tabii. Tabii.
Yani bu da bir egzersiz ya da spordur. Onun için bu amacı da vardır. Ee, sonuç olarak bütün dünyada ya herkes için spor, kitle sporu denilen şey ya da yarışma amacıyla yapılan farklı spor dallarındaki performans sporları.
Performans boyutuyla. Hı hı.
Ama burada şunu da vurgulamadan geçemeyeceğim. Eğer bir ülkedeki nüfusun büyük bir çoğunluğu egzersiz ve hareket eğitimi içerisinde kendini bulamıyorsa siz zaten performans yapabilecek insanları zor bulursunuz.
Hı hı. Minimum düzeyde kalır zaten. Hı hı.
Tabii minimum düzeyde kalır ama çocukluk ve gelişim döneminden itibaren o çocuklara böyle bir imkanı, böyle bir fizik e, olanağı sunabilirseniz o zaman bu çocukların mutlaka ve mutlaka e, belirli bir yaşa geldikten sonra bir spor dalına doğru eğilmeleri daha kolay olur.
Hı hı. Hı hı. Yetenekleri doğrultusunda yönlendirilecektir tabii.
Doğru ve bir çok daha önemli olan şey, özellikle ilkokul çağındaki çocuklar için söylüyorum. Hem anne babalara hem çocukların mutlak surette egzersiz yapmalarını tavsiye ediyorum. Neden? Bizde iki tane parametre vardır. Bir, her spor yapan insan için kondisyonel yetenekler dediğimiz kuvveti, sürati, dayanıklılığı ve esnekliği içerisine alan parametre.
Çabukluğu, dayanıklılığı.
Bir de koordinatif yetenekler dediğimiz o çok ince e, kas dokularının belirli bir düzeye getirilmesiyle ilgilidir.
Hı hı. Hı hı.
Bu da denge, çeviklik, çabukluk, buna benzer bir sürü deyim var aslında.
Hı hı.
on ile on beşe yakın kavramı içerisine alır. Bu çocukların Bu koordinatif yetenekleri yedi ile on bir yaş arasında gelişir. Eğer siz o çocuklara o koordinatif yetenekleri vermezseniz, yani herhangi bir spor dalında daha sonraki yıllarda e, eğer çıkabileceği yer buraysa o zaman almamış olan çocuklar daha alt düzeyde kalır.
Zamanında başlatmasınız. Hı hı. Hı hı.
İşte bu da bizim en büyük e, eksikliklerimizden bir tanesidir diye düşünüyorum.
Sıkıntılarımızdan birisi. Hocam katılıyorum. Ee, genel olarak hep sizin bizim bize eğitimlerinizde de söylediğiniz şey olur. Yani sporu altyapıya, e, daha çocuğun ilk çağlarına yönlentmek, e, oradan başlatmak lazım denir.
Evet.
Bir de bizim e, bir başka tarafta da bir ülkemizde de bir gerçeği var hocam. İlkokullardaki e, spor derslerine ya da beden eğitimi derslerine baktığı zaman genelde işte beden eğitimi eğitimi almamış kişiler verir ve sınıf öğretmenleri yapar.
Sınıf öğretmen. Sınıf öğretmen. Doğru.
Biraz daha ilerlediğin zaman da oğlum sen niye beden eğitimi yapacaksın? Git iki tane matematik sorusu çöz denip o, o yöne gider.
Üniversiteye gir.
Burada bir çelişki yok mu?
E, kesinlikle var. Aslında ben biraz da aslında hiç sevmediğim bir şey, bir örneği vermek istiyorum. Avrupa'da yaşıyor olmanın e, güvencesiyle bunu söylüyorum.
Hı hı.
Benim iki tane de oğlum Almanya'da doğdu, büyüdü ve orada her türlü spor dalını yapma şansını buldu.
Almanya'da.
Yani hiçbir zorluk çekmeden her türlü spor dalını bakın.
Hı hı.
Jimnastik, yüzme, atletizm, daha sonra e, futbol ve benim küçük oğlum Alman birinci liginde su topu oynar duruma geldi. Yani düşünebiliyor musunuz? Ee, ben onu zorlamadım, şey yapmadım ama olanak sağladım ona.
Tabii.
Çocuk e, o dalda sevdi ve e, müsabakacı bir kişilik kazandı.
Hı hı.
Orada şey yaptı. Şunu söylemek istiyorum. Eğer o yaşlardaki çocuklara biz bu imkanları sunarsak e, kesinlikle e, çok daha iyi bir performansla ilgili, yarışmayla ilgili bir kitleyi oluşturabiliriz ve bulabiliriz.
Oluşturabiliriz. Hı hı. Haklısınız. Hocam şeyin e, Dünya Sağlık Örgütü'nün bir tanımlaması var. Sizin yazılarınızda da var.
Evet.
E, sağlığı insanların fiziksel, ruhsal ve sosyal ilişkilerinde iyi olma hali olarak e, tanımlıyorlar. Dolayısıyla biz sağlıklı birey dediğimiz zaman bu, bu üç tane ayağı yerine getirmek gerektiğini düşünüyoruz ve buradan da işte ilkokullarda bu temel eğitim vermek istiyoruz. Ama bunun içinde bir yapılanma, bir politika, bir strateji, eğitim çok önemli değil mi? Ama biz bugün bazı noktalarda görüyoruz ki Türkiye'de bilimden uzaklaşan bir eğitim sistemine doğru kayıyor bu ülke. Ee, sürekli değişen bir müfredat programlarıyla falan. Ee, ne dersiniz? Yani pardon, bir, hemen de şunu da söyleyeceğim.
Ee, tabii.
Ee, yine bizim bildiğimiz, sizlerin bize öğrettiği şey şu değil midir? Yani spor bir toplumun aynasıdır diye.
Burada ne varsa sporda da onu göreceğiz. Şimdi genel olarak topluma baktığımız zaman spordaki aynayı siz bu çerçevede nasıl görüyorsunuz?
Ee, tabii ki spor bir toplumun aynasıdır ya da sağlıklı bir toplumun oluşturulması için spor şarttır.
Hı hı. Hı hı.
Yani mutlaka spor yapmalıdır insanlar.
Hı hı.
Ee, eğer siz kitlelerinize sporu yaptırmıyorsanız sağlıklı olmasını beklemeniz yanlış olur.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunun yanı sıra yani kitle iletişim araçlarının belki sırası geldiğinde onu da tartışacağız.
Evet hocam, medya ile ilgili konuşmak istiyorum.
Ee, yanlış e, yansıtmaları, yani onların çocuklara ya da ailelere vermiş olduğu şey yanlış eğitim bunu olumsuz yönde etkiliyor. Şunu söylemek istiyorum ben. Eğer çocuklar belirli bir yaşta dönüp dönüp aynı şeyi söylüyoruz ama e, şey yaparlarsa sağlıklı olacakları kaçınılmazdır. Sağlık nedir? Hem fiziksel açıdan sağlıklı olmak, hem mental açıdan sağlıklı olmak, hem de sosyal açıdan sağlıklı olmak.
Hı hı.
Yapılan birçok araştırma var. Spor yapan, egzersiz yapan çocuklar, bir arada yapanlar, medeni cesaretleri çok daha fazla.
Hı hı.
Sosyal yönden daha e, candan insanlar, girişimciler.
Girişken, candan, evet.
Hangi anne baba çocuğunun bu şekilde olmasını istemez ki? Herkes ister. Ama acaba böyle bir ortam olanağı var mıdır o ailenin? Yani gidebilme şansı var mıdır? Bunu bunu bir defa altını çizmek gerekir. Bunu araştırmak gerekir.
Evet, evet.
Bir ikincisi de bütün bu kazandırdığı sağlığı düşündüğümüzde sağlıklı bir toplum oluşturuyorsunuz. Daha uzun süre yaşama şansı oluyor spor yapan insanın.
En önemlisi o. Evet.
Daha sağlıklı düşünebiliyor ve karşıdaki insanla iletişim kurabilme yeteneği gelişiyor. Daha uzun yaşayan bir insan e, ülke ekonomisine katkısı daha fazla olmaz mı? Yani en basitinden belki de çok basit de olsa böyle bir örnek vermek istiyorum.
Elbette.
Yani sağlıklı yaşayan insan e, ekonomiye katkı kor.
Hı hı. Daha üretken olacaktır, ekonomiye katkısı olacaktır.
Yani bunun başka çıkarı yok. O, o şekilde de düşünebiliriz diye düşünüyorum ben.
Katılıyorum. Ee, ama yine bizde de bir e, yine bir çelişki olan bir şey diye var diye düşünüyorum hocam. Ee, çocukları eğitim alanlarına, çok çocukları spor alanlarına, kulüplere yönlendirmek gerekiyor.
Evet.
Bunun için de bir e, maddiyatın olması gerekiyor. Ama biliyoruz ki Türkiye'deki asgari ücret iki bin sekiz yüzlerde daha yeni yeni çıkan bir rakamlar var. O da sıfır, dört bin iki yüze çıkıyor ama e, işte etin kilosu da yirmi liradan yüz liraya çıkıyor gibi.
dört bin iki yüze çıktı. Evet.
Dolayısıyla veli evet çocuğunu gönderecek ama bir de bir başka tarafta da onun ekonomik e, gücü nedir? Burada e, yerel yönetimlerin, devletin olanakları, bu olanakları çocuklara vermek konusundaki durumu siz ne düşünürsünüz?
Çok <laughs> isabetli oldu böyle bir şeye girmeniz. Bir defa yerel yönetimlerle ilgili benim birçok yazım ve çalışmam var.
Hı hı.
Yani o çalışmaların içerisinde şunu söylüyorum, her defasında tekrar ediyorum. Bir, yerel yönetimler kendi çevresi içerisinde yer alan bütün insanlara, bir defa Avrupa İnsan Hakları şeyinde de çok açık ve net net vardır bu.
Sözleşmesinde de var.
Avrupalı kentli e, olma sözleşmesi vardır. E, insanlarına spor olanağı yapma olanağı sağlar. Ve hatta engellilere de sağlamak zorunda ki belediyelerde izleyebiliyoruz.
Hı hı.
Yani bazı belediyeler e, kendi çevrelerinde sportif bazı etkinliklerle ilgili tesisler, yerler, e, alanlar açmışlardır.
Bulunuyorlar, evet.
Yürüyüş alanları, e, ne bileyim işte spor yapabilme olanakları. Yeterli mi? Değil. Ama şunun altını tekrar çizmekte yarar görüyorum. O yerel yönetimin e, coğrafyası içerisinde yaşayan insanlara sadece ve sadece öncelikli olarak sporda sağlıklı kalabilmeleri için böyle bir spor olanağı sağlamalıdır.
Böyle bir sağlamak lazım.
Yani eğer bir yerel yönetim on bir kişilik bir futbol takımını ya da beş kişilik bir basketbol takımına ya da altı kişilik voleybol takımına yatırım yapıp sadece onlarla uğraşıyorsa yanlış yapıyordur diyorum ben.
Çok haksız hocam.
Yani oradaki kitlelerin herkese, her yaştaki insana cinsiyet düşünmeden spor yapma olanağı tanımalıdır.
Spor olanağı vermesi lazım.
Ha, o bölgedeki spor kulübü vardır. Yani o kulüplere de bazı destekleri mutlaka olur yerel yönetimlerin ki biz biliyoruz bazı belediyeler işte X e, Karşıyaka Spor Kulübü'ne ekonomik yönden destek veriyor ya da vermiyor. Ona benzer şeyleri çok yaşadık. Ama öncelikli olarak o belediye sınırları içerisinde yaşayan insanların daha sağlıklı olabilmesine hizmet edebilecek alanları açmakla yükümlüdür. Bu yasal olarak vardır.
Yerel yönetimleri.
Yani böyle bir e, eğilim içerisine girmek zorundadır yerel yönetimler.
Evet. Umarım hocam, yani yerel yönetimler bu konudaki e, çalışmalarını, çabalarını görmek istiyoruz tabii. E, İzmir kent yaşamını paylaşan, biz kendimiz için söyleyeyim.
Tabii.
Kent yaşamını paylaşan her, bu kentte yaşayan herkesin yerel yönetimlerden bunu bekleme, beklemesi hakkı var.
Tabii.
E, ama dediğiniz gibi yerel yönetim eğer sadece bir futbol takımı bir sporcusuna milyon dolar bir para verip transfer yapıyorsa ama öbür tarafta şehir yaşamını paylaşan insanlara spor yap konusunda olanaklarını kısıtlıyorsa burada yerel yönetimleri de sorgulamak lazım. Ne adına?
Kesinlikle.
Ee, daha sağlıklı bireyler, daha sağlıklı çocukları oluşturma adına.
Tabii.
Ee, sevgili İzmir'e Dair T V izleyicileri, konuğum spor psikoloğu Profesör Doktor Seyhan Hasırcı ile söyleşiye devam etmek istiyorum. Ama isterseniz bir ara verelim ve aradan sonra ikinci bölümde hocamla tekrar söyleşimize devam edelim.